Bir adam Microsoft şirketine iş için konuşmaya gidiyor. Microsoft yetkilileri adama yapabileceği tek işin tuvalet temizleme olduğunu söylüyor. Paraya ihtiyacı olan adam işi kabul ettikten sonra yetkililer detayları e-posta ile göndereceklerini söylüyor. Adam e-posta kullanmadığını söylediğinde yetkililer, "Üzgünüm, siz sanal olarak varsayılmazsınız" diye cevap veriyor. Adam çaresizce oradan ayrılıp kısa bir süre düşündükten sonra cebindeki son parayla bir miktar kiraz alıyor. Her sabah erkenden kalkıp kapı kapı satış yapmaya çalışıyor. Çok geçmeden gelirini katlayan ve bir süre sonra kamyonetle satış yapan adam, Amerika'nın en büyük nakliyat firmasının sahibi oluyor. Bir gün ailesi için sigorta yaptırmak isteyince sigortacılar kendisinden bir e-posta talep ediyor. E-posta kullanmadığını söylediğinde sigortacı, "İlginç, e-postanız olmadan büyük bir holding kurmuşsunuz, bir de e-postanız olsaydı neler yapardınız" diyor. Adam gülümseyerek, "E-postam olsaydı şu anda Microsoft'ta tuvalet temizliyordum" der ve sigorta